Evet arkadaşlar, bugün gece saat 3'te yatağımızın altına görsek ne tepki veririz? <laughs> Bunu görsen ne tepki verirsin?
Böyle tepki veririm bunu görürsem.
Aa derim ben bu arada.
Derim ben de.
7 hadi. Aa! Derim yani.
Derim ben de.
<laughs> Tamam 5. Yaparım.
Yaparım ben de.
<laughs> Tamam. Bence bu az kork. Böyle bayılırım.
Ben de yaparım. Bunu görsem bunu yaparım.
6 ya aynen. Ben böyle bakar kalırım.
Ben de şöyle yaparım.
8 neyse. Direkt bayılırım, ölürüm ya.
Böyle yaparım buna.
9 tamam hadi. Ah!
Yaparım, o daha çok korkar.
Gene aynısı ya. 10. Onu satayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim tepkisini veririm.
Abi bu ne?
Böyle tepki veririm buna.